Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre oyunda kanalından Emre. Bugün sizlerle Lucky Patcher'ı inceleyeceğiz. Şimdi isterseniz başlayalım. Bunun yüklenmesine biraz bayağı bir like sayısı gelirse yüklenmesini göstereceğim. Şimdi oyunlarda nasıl böyle sınırsız istediğiniz kadar para alabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi mesela ben Jetpack Joyride yapmak istiyorum. Yan menüsünü aç diyoruz. Düzenlenmiş APK oluştur diyoruz. Uygulama içi ve level emülasyon destekli APK diyoruz. Sonra bu ikisini açıyoruz sadece. Zaten açık geliyor. Yeni oluşturuyoruz. Bizi bayağı böyle bekletiyor. Sonra açılıyor. Bekleyelim. Hadi. Hadi, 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 hadi. Arkadaşlar dışarıdan sesler geliyor olabilir. Çok sıcak. O yüzden camı açtım. Hadi ya, çok uzun sürmedi mi? Videonun bir dakikası böyle geçti. Hadi, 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 hadi. Daha ne kadar sürecek? Hadi ama ya. Ya. Arkadaşlar başka bir yere bastım, o yüzden kapandı. Yeniden oluşturma. Videoyu durduracağım. Açıldıktan sonra başlatacağım videoyu. Arkadaşlar açıldı. Ama yama 1 başarısız, yama 2 başarısız, yama 3 başarısız, yama 4 başarısız diyor. Yani benim şimdiki Jetpack Joyride'ım bu şey oldu. Şimdi buradan yama yaptığım için oldu. Şimdi isterseniz kaldır ve yükle diyoruz.
Bir dakika. Aa. Olmuyor, bir sorun var. Neyse. Arkadaşlar bazı geçen ben araştırdım. Bazı uygulamalar böyle Lucky Patcher vesaire şeyler için böyle kendilerini koruyorlar. Korumaya alıyorlar. Zaten burada açılmama nedeni o. Mesela bazı başka oyunlar olsun. Mesela diyelim Swamp Attack diyelim. Başka bir tane oyun var, çok seviyorum, Cooking Fever diye. Subway Surf mesela, onlar da bu oluyor gerçekten. Onlarda da böyle mesela öyle bekliyorsunuz bayağı. Mesela diyelim Subway Surf yazıyor. Buradan yükleye bastığınızda yükleyebiliyorsunuz onu. Bu yükledikten sonra açıyorsunuz uygulamayı. Aa, bu ne? Tamam diyelim. Nerede kalmıştık? İşte o zaman uygulamayı açıyorsunuz. Üstte şey mesela altınlarınızı yükselmeniz için o mesela Google Play'den yüklediğiniz, öyle hiç yama falan yapmadığınızda üstten gerçek para vererek alabiliyorsunuz o bayağı altın falan. Buna paraya gerek yok. Ve ona tıklıyorsunuz. Üstte 3 tane şey çıkıyor. 3 tanesinin ortadakine tıklıyorsunuz. Aşağıdan tamama tıklıyorsunuz. Paranız geliyor. Benden bu kadar. Hep like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.